Herkese merhabalar. Şu anda İstanbullular açısından kritik bir noktadayım. Burası İstanbul Avrupa yakasındaki birçok ilçeye su temini sağlayan Alibeyköy Barajı ve maalesef barajdaki doluluk oranı son altı yılın en düşük seviyelerinde ve şu anda yüzde yirmi dokuzlara kadar düşmüş durumda. Ancak bu kötü manzara yalnızca Alibeyköy Barajı'nda geçerli değil. Tüm barajlarda, İstanbul'daki tüm barajların geneline baktığımızda son on yılın en düşük seviyeleri gözleniyor. yüzde yirmi beşlerin altına düşmüş durumda. Hatta bir anekdot paylaşalım. Bu görüntüyü çekmeden önce İSKİ tarafından paylaşılan verilere baktığımızda otuz Kasım tarihli veriler güncellenmişti ve beş altı dakikalık bir süre içerisinde bir Aralık tarihli veriler de giriş yapıldı ve her iki veri arasında da gözle görülür bir fark vardı. Şu anda İstanbul'da iki yüz on üç milyon metreküplük su bulunmakta ve bu kapsamda da şu anda gördüğünüz gibi e, barajların alarm verdiğini söyleyebiliriz. Mesela örnek verelim. Ekranlara gelen bu manzarada bir kemer görüyorsunuz. Tarihi bir kemer görüyorsunuz ve aslında bu kemer normalde barajda, barajdaki e, suyun altındaydı. Yani suyla kaplıydı daha doğrusu. Ancak şu anda gördüğünüz bu manzaradaki kurak alanlar tamamen eski barajın olduğu bölge. Yani eskiden bu manzara tamamen suyla kaplıyken şu anda gördüğünüz gibi tamamen kurak bir alana dönüşmüş durumda ve bu yüzden de aslında barajdaki alarmın ne kadar üst seviyede olduğunu belirtmekte fayda var. Devam edelim. E, tabii barajda, barajlardaki alarm seviyesinden bahsederken son on yılın en düşük seviyesini aktarmıştım. Ömerli Barajı'na dönmek istiyorum. Bir de ondan bahsetmek istiyorum. Anadolu yakasında Ömerli Barajı da yine birçok ilçeye su temini sağlayan bir baraj olarak dikkat çekiyor. Orada da yine son on yılın en düşük seviyelerinden bahsetmemiz gerekiyor. Tabii barajlardaki bu olumsuz manzara ne ile ilgili? İstanbul'a düşen yağış miktarı ile ilgili. E, son elli yıllık ortalamalar baz alındığında bu elli yıllık ortalamaların oldukça altında bir yağış miktarı düşmüş durumda İstanbul'a iki bin yirmi yılı içerisinde. Yani iki bin yirmi yılında yağış miktarı açısından İstanbul kurak geçirdi bu dönemi ve bu yüzden de işte gördüğünüz gibi burada bu manzarayı görebiliyorsunuz. Ee, tamamen Alibeyköy Barajı başta olmak üzere birçok alanda bu kurak görüntülerle karşılaşabiliyoruz. Tabii yetkililer çalışmalarını sürdürüyor ancak tabii ki bunun çözümü nerede? Ee, çözüm yağmurun yağmasında. Yağmur yağarsa İstanbul'a yeniden e, o e, bereketli günleri görebilmek mümkün olacak. Ancak ne zaman olur onu da bilmiyoruz. Kış mevsiminin yavaş yavaş kendisini göstermesinin ardından tabii ki yine yağış dönemine girmiş bulunmaktayız. Şu anda hatta bu görüntüleri çekerken yavaş yavaş da çiselediğini söyleyebiliriz havanın ama daha fazla yağış gerekiyor. E, tabii bu açıdan da baktığımızda e, yalnızca e, yağmurun yağmasını beklemek yerine biraz da betonlaşmanın önüne geçmek gerekiyor. Çünkü betonlaşma doğal yapıyı, doğayı e, tahrip etme konusunda da e, maalesef son yıllarda yapılan bazı aktiviteler söz konusu. Bu da tabii ki barajların burada gördüğünüz o olumsuz manzarasını e, doğrudan etkileyen etkenler arasında.